Zalimlere karşı tabii ki Peygamber Efendimizin dediği gibi hal ve hareketler olacağız. Ama mazlum insanlara karşı e, toprak gibi olmamız şart. İşte oruç da bunu sağlayabiliyorsa biz hakkıyla oruç tutarız. Eğer sağlayamıyorsa tuttuğumuz oruçlara bir daha bakalım. Önce kendimiz, yanlış anlaşılmasın, bunlara dikkat edelim. Düşmanlık duygusu. Ben dün gazeteyi okudum. Bir genç evladımızı düşmanlıkla. Ne sebebi ne olursa olsun. Ramazan ayında olur mu ya? Olur mu ya? Çok doğru olur mu ya? Bunu nasıl nasıl kıyabiliriz? Allah'ın yarattığı bir şeyi sebebini bilemiyorum. Yani eleştirme anlamda bilmiyorum ama bir cana kıyılır mı? Diyeceksiniz ki Yahudiler e, bizim insanımıza, ümmetin yetimine kıyıyorlar. Ama biz Yahudi değiliz ki, biz Müslümanız ya. Kadın erkek, yaşlı genç, fakir zengin ayrımı yapılmaksızın iftar sofralarında, teravih namazlarına, bayramlarda bir araya gelerek birbirlerinin neşelerine ortak olur, kederlerini paylaşırlar. Böylece insanlar arasında toplumsal sorumluluk bilinci, birlikte yaşama kültürü, toplumsal barış ve dayanışma ruhu gelişir. İftar sofraları yardımlaşma duygularının geliştiği ama lütfen ama buna dikkat edin. Böyle iftar sofraları benim başımın tacıdır. Ben bunu arz ediyorum. Belki ya, belki içinizdeki ya hocam ne diyorsunuz ya? Orası da o şey. Hayır. Bizimki böyle daha güzel oluyor diye düşünüyorum. Halkla beraber olmak. Sevgi ve saygı sofraları. Yapılan istatistiklerde bu ayda cinayetlerde, zina, içki, hırsızlık olaylarının büyük oranda azalma var. Eğer diyoruz ki hakkıyla oruç tutan, hakkıyla namaz kılan, hakkıyla Allah'a inanan bir insan değil Müslümana, Yahudi'ye dahi eziyet edemez. Biz bir daha kendimizi çek etmemiz lazım geliyor diye düşünüyorum. Fakir ve yoksullar, kimsizlik ve yetimler, ilgisizlik ve terk edilmişlikten kurtulur, hayata ümitle bakmanın tadına varır. Ramazan ayı birlikte yaşama kültürünün aşılandığı ve geliştirdiği bir aydır. Anne babaların, büyüklerin, hastaların, komşuların, akraba ve dostların bunun yanında ilave edelim. Kayınpeder ve kayınvalidelerin arandığı bir aydır oruç. Bayanlara özellikle söylüyorum arkadaşlar. Eksikliğimiz orada oluyor. Aile yaşantıda eksikliğimiz var. Lütfen onları da bu akşam en azından rica ediyorum gelen kardeşlerimiz. Kayınpeder ve kayınvalideleri de arayın. Bir gün sizler de bizler de o vasıfları olacağız. Oruç açlığa, susuzluğa, benzeri isteklere karşı koymaya alıştırarak bizim sabırlı olmamızı öğretir. Oruç tutmak bir anlamda gün boyu ibadet halinde olmak demektir.
Ve bu e, da sorumluluk duygusunu. Yani biraz önce dedik ki biz oruçluyken yanlış yapıyorsak ibadetimizde eksiklik var. Bir daha hepimiz önce ben çekeceğim, hepimiz çekeceğiz diye düşünüyoruz. Oruç bizlere nimetin değer ve kıymetini öğreterek normal zamanlarda kıymetini ve değerini bilmediğimiz nimetlerin bizim için ne kadar önemli olduğunu öğreten, öğreten ve şükreder. Allah da zaten öyle istiyor yaratıcımız. Oruç yardımlaşma ve dayanışma duygusunu geliştiren bir ibadettir. Bu sayede yoksulların yaşadığı güçlüklerin farkına vardırır. Yapılan bu yardımların insanlar arasında şefkat, merhamet geliştirerek sevgi ve saygı bağlarını kuvvetlendirir. Böylece toplumun kaynaşmasını sağlar. Ee, bir anekdot anlatayım. Ee, bir abimiz anlatmıştı. Ramazan'da özellikle şu şekilde davranıyorlarmış eskiden. Bizim Osmanlı dediğimiz Osmanlı hakim olduğu zaman Filistin'de bunların olmadığı dönemlerde şöyle oluyorlarmış. Bir bakkal dükkanı varmış, veresiye dükkanı varmış. Her Ramazan'da insanlar o ayda zenginler gelirmiş. İşte ilk beşi sil ben ödüyorum. Sonraki gelirmiş ilk kalan beşi, o şekilde bütün fakirlerin şeyi ödenirmiş. Kimsenin kimseden haberdar olmaması sağlanmış. Ne ödeyen belliymiş, ne de ödeyenin kime ödediği belliymiş. Yani birbirlerine karşı ne büyüklenme ne taassup varmış. Böyle bir milletin ceddinden geliyoruz. Biz torunlarıyız. Bunu yeniden oluşturur muyuz? İnşallah onun oluşturma. İşte bu Ensar Vakfımız, İlim Yayma Cemiyetimiz, onun gayreti içindeyiz. Biz de burada hani karınca misali su taşıyabilirsek e, ne mutlu bize deriz. Evet. Ramazan ayında kurulan iftar ve sahur sofraları, kılınan teravih namazları ve makbul e, mukabele gibi dini uygulamalar toplumdaki bireyleri birbirlerine yaklaştırır. Evet arkadaşlar. Orucun bitiminden sonra yaşanan bayramlar, neşe, sevinç, sevme, sevinme, sevindirme. Biz orucu ve bayramı büyüklerimizden öğrendik. Bayram geldiği zaman bize güzel şeyler alınırdı, para verilirdi. Karınca karınca yettiğince işte ferah halinde ebeveynlerimizi bırakarak değil de güzel bir şekilde gerekli ehemmiyeti göstererek kaynaşmayı sağlamamız lazım geliyor. Geniş yelpazede sağlık açısından orucun faydaları elbette bunlarla sınırlı değildir. Hem farz olan bir ibadeti yerine getirmek hem de bunun yanında sağlığımıza kavuşuyor olmak duygusu dünyada Müslümanlar haricinde hiçbir millete verilmemiştir diye düşünüyorum. Ramazan ayının herkes için hem dini hem de sağlık açısından bereketli geçmesi sizlerin bizlerin temennisidir.
Başı rahmet, ortası merhamet, sonu ise cehennemden azat olan mübarek Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Hepinizi bizi dinleme lütfunda bulunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin. Saygılarımı sunarım efendim. Sorusu olan varsa başım üzerine, aynı zamanda hekim olduğumuzdan dolayı teşekkür ediyorum. Katılanlara da teşekkür ederiz. Buyurun efendim.